Oldu ya. Hani kendi bireysel hatalarımızdan. Yani baktığın zaman futbol anlamına hiçbir şey yapmadı Darıca. Yani her şeyi biz yaptık. İyi oynadık. Yani diyorum ya, bir anlık gaflet, bir anlık işte kişisel hata. Yani kaleye iki kere geldiler, ikisi de gol oldu. E, oyunu çevirmek için hamleler yaptık. Ya iki iki bizim yani bu, böyle basit goller yemememiz lazım. Bizim yani buradan kesin galibiyet ayrılmamız lazımdı. Yani üzgünüz. Yani daha iyi çalışıp daha yani ya bazı arkadaşlarımızın eksikleri var. Onları so- sonradan sokmak zorunda kaldık. İşte Abdülsamet çaprazdan döndü uzun zamandır. Sonra omuzu kırıldı. Yani bizim için önemli bir oyuncu ama hani kondisyon açısından, kuvvet açısından eksik olduğu için orada sıkıntılar yaşa- yaşıyoruz zaman zaman. Abdülsamet'i de mecbur böyle birkaç haftaya hazırlamamız lazım. E, bizim için önemli bir oyuncu orta sahada. E, dediğim gibi yani iki sıfırdan üç ikiye de çevirebilirdik. Direkten döndü. Ama böyle basit golleri yemememiz lazım. Daha fazla dikkat, daha fazla çalışmamız lazım. İnşallah yani e, temennimiz daha yani yeni bir takımız. Onun da biraz sıkıntılarını yaşıyor. Çünkü geçen sezondan e, bakıyorum ilk on birde sadece üç tane dört tane oyuncumuz var. Diğerleri yeni geldi. E, sahanın durumu biraz sıkıntılı. Ama ona rağmen iyi futbol oynamaya çalıştık. Dediğim gibi bireysel hatalardan maalesef üzgünüz yani. Bugün üç puan almamız lazımdı.
Sizin futbol mantalitenizde geri pas hiç yok. Bu sene bugün ilk yarı sürekli geri pas.
Yok işte ben bugün yani yani biz de bunu zaten devre arası onları uyardık. Hatta yani devamlı görsel olarak da gösteriyoruz. Futbol hep dikine oynanan bir oyundur. Yani yan pas yaptığın zaman sıkıntı yaşarsın. Yani saha, zemin, hava şartları. Yani biz hep dikine, dikine, dikine yani öne de dikine oynayıp geriye de dikine oynadığın zaman hiçbir zaman sıkıntı yaşayamazsın. Ama yan oynadığın zaman işte böyle arada kalır. Birisi gitmez, birisi kalır. Sıkıntı yaşarsın. Ama dediğim gibi yine helal olsun çocuklara. Hani iki sıfırdan da iki ikiye getirdiler.
iki sıfırdan
Yani ayaklarına yüreklerine sağlık ama dediğim gibi kişisel hatalar bizi maalesef geçen maçta da öyle. Adamlar kalemize gelmedi. Orada da aynı kişisel bir hata. bir sıfır mağlup duruma düştük. Yani dediğim gibi bunu, bu hataları bir an önce e, ortadan kaldırmamız lazım. Daha çok çalışmamız lazım.
teşekkür ederim. Teşekkürler hocam.
Hocam şu deplasmana gideceksin bu hafta.
Evet.
O konuda ne söyleyeceksin?
Ya bizim için fark etmiyor içeri dışarı. Biz her maçı üç puanlı amacıyla gidiyoruz. Biz iyi futbol oynayıp iyi mücadele etmek istiyoruz.
Takım da yeni de oturdu mu demek istiyorum.
Ya, ya daha oturmadı. Çünkü niye? Bizim bazı önemli oyuncularımın e, kuvvet açısından, şey açısından eksiklikleri var. Onları zaman zaman işte Ozan'ı sonradan soktuk, işte Abdülsamet'i sonradan soktuk. Çünkü bunlar bizim için önemli oyuncular. Dediğim gibi yani e, bir iki üç hafta bunun sıkıntısını yaşayacağız ama beşinci altıncı haftadan sonra yani inşallah oturtturup e, yani iyi sonuçlar almak istiyoruz.
Evet, evet. Oturur inşallah. İyi altın bulduk diyorum hocam.
Ya altın yani baktığın zaman aslında çok üzgünüz.
Tebrik ederim. Hani evet.
Çünkü yani adamlar kalemize gelmedi. bir sıfır mağlup duruma düştük yani.
E onu diyorum, iki sıfırdan maç çevirmek öyle kolay değil yani.
Hani ya işte iki sıfırdan üç ikiye de çevirebiliyordu Erdal Baba.
Evet.
Direkten döndü. Hani nasip ama yine ben oyuncu arkadaşlarımı kutluyorum.
Evet, evet.
Hepsinin ayağına yüreğine sağlık.
Ben de sizi kutluyorum inşallah.
En azından en azından yani çevirmesini bildik.
İstanbul'dan da inşallah.